E Y T'de umut ışığı var mı?
Şunu söyleyebilirim. Yani E Y T gündemi,
Çünkü vatandaşın derdini direkt Cumhurbaşkanı anlatıyoruz dediniz. Çünkü vatandaşta böyle bir beklenti var. Geçen hafta içerisinde İstanbul'da çok ciddi katılımlı bir miting gerçekleşti. Her bir farklı siyasi, farklı dünya görüşüne sahip olanlar ortak noktası E Y T oldu. Bu anlamda baktığımda ben çünkü o mitingi en azından ekranlardan takip etmiştim Norm Haber'den. Siz neler diyorsunuz?
e, tabii bizim AK Parti olarak yani iktidara geldiğimiz günden beri yaptığımız bir şey var. Türkiye'deki devlet kurumlarında geçmişten bugüne yaşanan olumsuzluklar veyahut da efendime söyleyeyim e, gidişatıyla alakalı sıkıntılı gördüğümüz boyutuyla alakalı önemli konularda adımlar attık. Şimdi e, tabii ki şunu söylememizde e, herhangi bir beis yok. Yani biz AK Parti olarak insanların daha konforlu bir yaşam alabilmesi için pek çok alanda reformist yaklaşımlar sergiledik.
Yaşam standartı yükselmesi için.
Güzel reformlar gerçekleştirdik ve bu reformlar doğrultusunda Türkiye'nin daha ileri adımlar attığını görüyoruz. Şimdi e, emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı da Ankara'da işte farklı platformlarda bir araya geliyoruz. Onların taleplerini, görüşlerini, bakış açılarını alıyoruz ve en nihayetinde bu tek seferde birden yapılabilecek bir husus değil yani. Çünkü bir defa vermeyeceksiniz onlara bu hakları. Her daim o hakları onlara sunmanız gerekiyor. E bunu sunarken de çok kapsamlı bir çalışma yapılması lazım.
Simülasyon iyi olması lazım diyorsunuz.
Yani hani E Y T derken belki üç kelimeden oluşuyor, üç, üç harften oluşuyor ama baktığınızda e, detaylı bir çalışması var beraberinde. E, şimdi bu tabii devletimizin yetkili kurumları, Çalışma Bakanlığımız süreçle alakalı değerlendirmelerini yapıyor. Ama açıklamaları önümüzdeki günlerde e, kendimiz de bizzatihi onlardan duyacağız inşallah. Türkiye dinamik bir ülke. Türkiye yapısal sorunlarını yüzde doksan dokuz aşmış bir ülke ve önünde güzel günleri olan bir ülke. İnşallah e, iki bin yirmi üç hedeflerine sağlam bir şekilde, sağlam adımlarla, hızlı bir şekilde, seri bir şekilde ulaşacağımızı e, biz fazlasıyla inanıyoruz ve bu noktada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızla da bu noktada ortaya koyduğumuz hedefler doğrultusunda destek bekliyoruz.